Yazıklar olsun. Ya biz mi şarkı söyleyelim? Kendi kendimize mi şarkı söyleyelim?
Televizyonu kapattım kardeşim. Aa, protesto ediyorum. Buyurun bakın döndüreceğim bak. Bak kardeşim, açmıyoruz televizyonu.
Türkiye genelindeki işletmeler mekanlarında çaldıkları müzikler için yeni bir telif ücretiyle karşı karşıya.
Bir sürü buranın kirası var, vergisi var, kira stopajı var, emlak beyannamesi var, reklam vergisi var. Bir de bunun içerisinde müzik vergisi mi verelim yani?
Müzik kapanırsa çok hoş bir mekan olmaz benim için de.
Düğün salonları, kuaförler, kafeler ve marketler arka planda çaldıkları müzikler için metrekare başına yıllık ödeme yapacaklar.
Türk sanatçılarımızın bizden vergi alması. Biz zaten bunları dinleyerek bunlara bir katkı sağlıyoruz, bir kazanç sağlıyoruz. Verginin verginin vergisi olmaya başladı. Müzik dinlemiyoruz, televizyonu bile açmıyorum ya. Hakikaten yani. Ya dinleyeceksem de yabancı müzik dinlemeye çalışıyorum artık.
6 bin liradan başlayan fiyatlandırmalar işletmenin metrekaresine göre değişiklik gösterecek. Bu ücreti ödemeyen işletme sahipleri ise lisans bedelinin 3 katı tazminat ödemek ve 1 ila 5 yıl arasında hapis cezası riskiyle karşı karşıya kalacak.
Benzemez kimse sana. Yani bir iş yapmak insanın iştahı bile açılmaz. Müzik dinlerken aşkla, sevdayla yapıyoruz. Şimdi sen bundan para alırsan biz buna nasıl bir aşk verebiliriz? Bu yemeğe ben lezzet veremem ki. Ben müzikten enerjimi alıyorum. Kendi enerjimi yemeğe veriyorum. Buna ben para ödediğim zaman ben bunu dinlemek istemem. Yani buna da mı bu ülkede kısıtlama getiriyorsunuz?
Düğün salonlarında bu telif hakkıyla ilgili biz yıllardan beri ödeme yapıyoruz. Ben isterim ki bu telif hakkında düğün salonları olarak biz ödüyorsak tüm düğün salonlarının ödemesidir.
Müzik Eseri Sahipleri Grubu Meslek Birliği MESAM tarafından hayata geçen bu uygulamadan küçük esnaflar oldukça dertli.
Öyle bir şey olmaması gerek. Buraya insanlar müzik dinlemeye geliyor. Sesini kısalım müziğin bakalım. Kafede ses yok, soluk yok. Nasıl oturacak adam? Nasıl tavla oynayacak? Nasıl çay içecek? Müziksiz bir kafede ben düşünmüyorum ve karşı çıkıyorum.
Neden yani berberler, kuaförler, küçük işletmeler her zaman bu işin sıkıntısını çekiyor?
Ama bazı yerlerde bence küçük işletmelere bence bu uygulamanın yapılmaması gerekiyor.
Saçmalık. Başka bir şey değil yani.